Acil fasikülleri trigonometri konusundan grafiklerle ilgili yeni nesil bir soru çözeceğim. Bu soruyu bana 12B sınıfından Seçil Merve Ülkü getirdi. F2x eşittir sinüs 2x'i çizmeliyiz. Parantez içerisindeki x'i 2 ile çarptığımıza göre parantez içerisinde ne alt ediyorsak tersini yapacağız. 2 ile çarptığımız için x'i x ekseni üzerinde bulunan değerleri 2'ye böleceğiz. 2'ye böldüğümüzde sinüs 2x'in değerini buluruz. Y değerlerini ellemiyoruz. Pi bölü 2'yi 2'ye bölersem pi bölü 4 olur. Pi'yi 2'ye bölersem pi bölü 2 olur. 3 pi bölü 2'yi 2'ye bölersem 3 pi bölü 4, 2 pi'yi 2'ye bölersem pi olur. Sinüs 2x'i çizdik. 3 tane sinüs 2x'i çizmeliyiz. Sinüs 2x'i 3 ile çarpmak demek, y'yi 3 ile çarpmak demektir. X değerlerini ellemiyoruz bu defa. Y değerlerini 3 ile çarpıyoruz. 1'i 3 ile çarptım. Eksi 1'i 3 ile çarptım. Burası 3 oldu. Burası da eksi 3 oldu. 3 tane sinüs 2x artı 2'yi çizmeliyiz. 3 tane sinüs 2x'e 2 eklediğimizde şu grafiği 2 birim yukarı kaydırdığımızda 3 tane sinüs 2x artı 2 fonksiyonunun grafiğini çizeriz. O halde şu grafiği 2 birim yukarıya kaydıralım. 3 sinüs 2x artı 2'nin mutlak değeri lazım. Bir fonksiyonun mutlak değerini alırken x ekseninin altında kalan grafiğin kısmını kırt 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 diye kesiyorduk. X eksenin üstüne katlıyorduk. X eksenin altında kalan grafiğin şu kısmını x ekseninin üstüne katlayacağız. Katladığımda ne oldu? Mavi ile çizmiş olduğumuz 3 sinüs 2x artı 2'nin mutlak değerinin grafiği oldu. Şu grafiği elde ettik. Burada A'nın 5 olduğunu, B'nin 2 olduğunu, C'nin de pi olduğunu görüyoruz. Bunları çarptığımızda 10 pi'yi yanıt olarak elde ederiz.